Cihazımız A T H C elli P elli Newton kapasiteli yay tansiyon ölçüm cihazı. Şu üzerine takılı olan yay çekmek için kullanılan test ekipmanı. Şuradaki bir yayı bağlayıp çekme testi yapacağız. üç milimetredeki kuvveti beş, beş nokta altı hafızaya aktardım. beş milimetredeki kuvvetim aktardım. altı milimetredeki kuvvetimi aktardım. Yine buradan hafıza moduna geçip printer'a bastığım zaman bu şekilde çıktı vermektedir. Yine aynı zamanda bu çekme için kullanılan test ekipmanı. Basma testi için de cihazımın kulesini, bu da hassas ayar için kullandığım ekipman. Şurada bir adet yayın bulunmaktadır. Mesafemi ayarladıktan sonra yine cetvelimi sıfırladım. Kolu yavaşça aşağı çekip üç milimetredeki kuvvetimi hafızaya aktarıyorum. beş milimetredeki veya şuradan hassas ayar için kullandığım ekipmanı bu şekilde getirip zero yaptım. Buradan yedi milimetredeki biraz daha hassas ayarlar için bu ekipman kullanılması gerekmektedir. yedi milimetredeki kuvveti de hafızaya aktardıktan sonra yine hafıza, print Direkt bu şekilde maksimum limit, oradaki lower limit yani alt limit, üst limit, alınan ölçüm, maksimum ölçüm, ortalaması, alınan değerler, yay tansiyon değerleri bu şekilde çıktı vermektedir.